Arkadaşlar selam. Ben 17 gündür video atmıyorum. Tam geri döneyim dedim. Hasta olduk. Grip olduk arkadaşlar. Endişelenmeyin çok. Hastaneye gidiyoruz şimdi, serum yiyeceğiz. Büyük ihtimalle ertesi gün zımba gibi oluruz. Arkadaşlar merhaba. Şu anda bir kaza yaptık.
Kazadan yeni kurtuldum ama iyileştim dedim, bir daha kaza yaptım. Çekirdek çitliyorum artık, kaderim bu, ne yapayım?
Şu anda tutanak tutuyorlar arkadaşlar.
Carlos nereye gidiyor?
Adam kaçıyor.
Hayat öndeydim biliyor musun? Kazanım çok sardı bana. La!
ybj çok kızgın arkadaşlar. Çok kızgın. Arkadaşlar merhaba. Bu videoyu tek elimle çekiyorum. Çünkü tek elim burada. Serum taktılar bize. Batu da ölüyor. ybj de ölüyor. Çok kötüyüz arkadaşlar.
Sikilimi çekiyor. <laughs> Ölürken bile espri yapıyorum.
<laughs>
Recep söyle. Bana bak Muharrem. Sana baktım Recep söyle. Muharrem Recep Muharrem Recep. Bana bak Muharrem. Sana baktım Recep.
Ya. Arkadaşlar merhaba. 3-4 gün geçti aradan. Grip diye gitmiştim doktora, boğaz iltihabı olmuşum. Antibiyotik verdiler. 3-4 gündür kullanıyorum, iyi geliyor. Umarım düzeleceğiz yakında. Hastayım diye video atamıyordum, yayın yapamıyordum. Bundan sonra başlayacağız umarım. Bugün 18'de yayın açacağım Nono Live'da, link açıklamada, istiyorsanız gelin. Güzel geçiyor yani vakit. Hastalığım tam bitince de videolara başlayacağım. Geçmiş olsun dilekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Böyle kısa bir videoydu bu. Bir de siz hastalığımız bitince görün bizi. YouTube'un kralı geri dönüyor.
Berat Ali.
Merhaba.
Merhaba.